Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç ticaretiyle karşınızdayız. Yanımızda Şahin abi var. Nasıl Şahin abi?
Evet abi. İyi abicim, Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor abi?
İyi, ne yapalım? İşte çocuğa beğendik. Çocuk motoru bıraksın diye.
Motor bıraksın diye araba alacaksın. Bu arada çocuk da arkadaşlar çok uzak değil.
Araba alacağız.
Gel sen de. Gel gel. İsim neydi?
Mustafa.
Mustafa, memnun oldum. Motoru bırakacak mısın? Bak baban senin için bir fedakarlık yapıyor.
İnşallah.
Ama çocuk motor montuyla geziyor abi. Çok bırakacağı da benzemiyor.
Yok işten, işten geldi böyle. Üstünü değiştirmeye fırsat veremedik.
Motorculukla alakalı. Ha, işe motorla gidip geliyorsun, anladım.
Yol boyu da kavga etti benimle. Dedi ki motorla şimdiye kadar varmıştık diye. Deli diyor beni.
Sen de arabaya geçsin istiyorsun abi.
Ben de arabaya geçsin istiyorum, bir şey olur diye. Tek, tek evlat olunca böyle oluyor.
Öyle mi? Tek çocuk mu?
Tek çocuk yani erkek olarak.
Maşallah abi. Bizde sürüsüne bereket olduğu için bize hiç böyle üzerimize titremediler. Abi arabamız Toyota Corolla iki bin yirmi üç model.
Evet.
Bu en dolusu. Sen yine abi sağına soluna bak, herhangi bir yerinde bir eksik var mı diye söyle. Ama ben sana şöyle garantisini veriyorum. Bu arabayı ben aldığımda altı bin kilometredeydi. Şu an sekiz bin kilometrede. iki bin kilometre kadar kullanılmış, genelinde yatırılmış bir araba.
Evet.
Araç fazlası bizim için.
Evet.
Biz de bu işin dediğim gibi zaten videoda da kendini izlersin. Orada videolarını çektiğimiz için hani alımını satımını yapıyoruz. Şu anda senin için de uygun bir para konuştuk. Sen yine bak abi arabanın sağına soluna.
Evet. Bir bakalım o zaman. Yani güzel görünüyor. Bir şeysi yok ama tabii bir ekspertizden geçtikten sonra durumuna bakacağız.
Tabii abi, bir ekspertizden kesinlikle geçecek.
Yani.
Arkadaşlar şu an yağmurlu bir hava var.
Aynen.
Sen bak Şahin abi. Buraya da gerçekten kuşlar sanatsal bir çalışma yapmış.
Evet.
Ben hayatımda böyle bir şey ilk defa gördüm yani. Şahin abi lastiklerimiz yeni. Zaten fabrikadan çıktığı lastik bu. sekiz bin kilometre yaptı. Biliyorsun bu lastikler yirmi beş bin kilometre kadar garantili.
Evet.
sekiz bin kilometre yaptık. Yani lastik masrafında yok.
Yani.
Herhangi masrafın yok. Arabanın sıfırdan çok bir farkı yok.
Yok, o yüzden zaten tercih ettik. Yani bir sıkıntı. Hatta çocuğa bugün ben üç tane şey attım. Honda resmi attım.
Honda attın.
Honda. O aslında Hondacı.
Bir gel ya, sen çok uzak kaldın. Gel gel.
Bu aslında Hondacı. Honda delisi.
Sen mi arabayı alacaksın?
Arabayı ben kullanacağım.
Bende şoförlük yok.
Sende şoförlük yok mu?
Yok, yok.
Sende nasıl şoförlük olmaz abi?
Abi vallahi babam kamyonun altına girdi. Malum bir kaza geçirdik. Ondan sonra ben soğudum.
Sağ mı?
Sağ sağ.
Allah.
Ben de araçtaydım.
Ha.
Bir önceki arabamız Honda Civic'ti.
Birazcık şey mi oldun? İrite mi oldun arabadan abi?
Aynen. Ehliyet var bende. O zamanlar kullanıyordum ama ondan sonra soğudum. Yani unuttum desem yeridir.
Sonra kullanmadın.
Hiç kullanmadım. Hiç direksiyona oturma.
Allah Allah.
Buna bile hevesim bile yok.
Sen biraz daha iyisin o zaman.
İşte kaza geçirince
Öyle mi?
Öyle.
arabada, araçta kaza geçirdik. Gene çok şükür sağıyız.
Hmm.
Ama bu çocuk motor kullanıyor. Yani ben onun için zaten kaç kişiden borç para aldım da geldim şu anda buraya.
Anladım. Allah Allah.
Yani rahat bir beş kişi var.
Arabaya baban seni geçirmek için elinden geleni yapmış. Sen de şu saatten sonra motor bırakman gerekiyor diye tahmin ediyorum.
Aynen. Bırakması lazım.
İnşallah bırakacağız.
Bırakacak mısın?
İnşallah.
İnşallah bakalım. Abi motoru bıraksın. Ben de bir kere ben motor kullanıyordum, heves yaptım burada.
Aynen. Aynen.
Bir düştüm gerçekten, yani sızlamayan yerim kalmadı. Kaportasında ya yani.
Bir önceki aracımız Honda'ydı. F B yedi kasa.
Evet. Evet.
O yüzden Honda'dan devam etmek istiyordum ben ama babam illa Toyota Toyota daha güvenlikli, daha şey.
Ya en azından Honda kadar giden bir araba da olmadığı için abi çocuk için de güvenli olur.
Ama motora binince ben her türlü güvenliği olsun istedim.
Anladım. Yeni bir arabaya geçeyim dedin. Tabii bu arabalarda arkadaşlar airbag'ler olsun, işte güvenlik sistemi. Bu da abi teknolojik de bir arabadır.
E, aynen, aynen, aynen. Epeyce araştırdım.
Aa, araştırdın mı?
Araştırdım.
Zaten ön tarafında görüyorsun abi, şunlar sensör paneli.
Evet.
Burada işte çarpışma engellemeye kadar bayağı bir sensör koymuşlar. Normalde Toyota'dan bu kadar beklemezsin. Ama bu arabada sensör bolluğu da var.
Epeyce ben araştırdım.
Ee, araştırdın mı?
Epey, epeyce araştırdım. Yani çocuk motora binince yani artık çocuğun güvenliği için her türlü şeyi araştırdık.
Evet.
Her türlü olanağı denedik. Aracımızda bir eksik, bir ezik, bir ne bileyim yama, boya.
Abi arabada bildiğim kadarıyla Eksik çizik yok ama ben de seninle beraber bakayım çünkü çok fazla yani bizim arkadaşlar da hani bazen arabaya ihtiyacı olanlar oldu.
Ee, Evet.
Hani kızın yanına gideceğim, boşta araba var mı muhabbeti var ya.
Eyvah, tamam.
Öyle şeylere de verdiğimiz için ben şimdi sana da bir sürpriz yaşamamak için ben de seninle bakayım ama yok diye biliyorum.
<laughs>
Yine ekspertize götürürsün.
Yani görünüşte bir şey görünmüyor.
Sadece çok fazla bak yatan bir araba oldu, her yerinden belli, çok fazla kuş pisliği var.
Yani kuşlar kuşlar üzerine aynen pisliği var, aynen kuş pisliği var.
Şu açık otoparkta yatıyor bu abi.
Yani e, olacak o kadar.
Ee, onun dışında ben eksik çizik göremedim abi. Sen de yine bak.
Yok, görüntüde hiçbir şey görünmüyor yani.
Çünkü ben de ayda iki kere gördüğüm bir araba olduğu için abi gerçekten hani sadece arabanın bilgilerini biliyorum.
E,
Arabada herhangi bir sıkıntı yok.
ben de zaten yani kazası belası hiçbir şeysi yok diye e, yani o, o, o garanti var diye geldim buraya kadar.
Yok, kazası belası yok. Bak ben onlara garanti veriyorum. Buraya Buraya kadar geldiği zaman ben her zaman söylüyorum abi, kaza oldu mu, boya oldu mu, böyle şeylerde bizim garantimiz var. Hani geliyorsun, yol masrafını da karşılarız, eksper masrafını da tamamıyla karşılarız. Hiçbir şekilde bu tarz şeylerden de gocunmuyoruz. Ne söylediysek o. Bu kadar yeni bir arabada gönlümüz vicdanımız çok rahat. Zaten hani motor mekanik olarak bir şey söylememe gerek yok. Araba sekiz bin kilometrede.
Yani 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 kilometresi zaten düşük. Aynen.
altı binden sonra zaten altı bine kadar satış yapılıyor yani. altı binden sonra satış yapılıyor. altı bine kadar satış da yapamıyorsun.
Zaten sekiz bin olmuş.
sekiz binde olduğu için satışta herhangi bir sıkıntı yok.
Yani.
M T V'lerini ödedik mi? Ekip arkadaşlarıma bir bakıyorum da M T V'si de ödenmiş.
Tamam.
Yani satışa hazır. Satışta herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Ben sana anahtarını vereyim. Yine rejiden bir anahtar talebi. Evet abi, yedek anahtarı da tabii ki var. Buyur abi, içini aç, baka baka git.
Yok maşallah tertemiz canım. Yani sıfır gibi duruyor zaten.
Abi koltuklarındaki poşetleri bile sökmedik yani. Aldığımızda poşetliydi. Sadece kullanacağımız yerleri aldık. Sürücü tarafının orada hala poşetler duruyor kenarlarda.
Doğrudur. Ya artık bir poşetiyle kullanacak halimiz yok.
Ya tabii.
Yani bir ufak bir temizliğini yapıp devam edecek. Çocuk binecek.
Tabii bir ar- arka koltuk bakın biraz pislenmiş. Buradan arabayı verdiğim arkadaşları <laughs> tenzih ediyorum. Ben arabayı bu şekilde vermedim. Bakın bu ayakkabı izidir. Nerede görsem tanırım. Evet, bir tek arka koltukta abi. Bu ne izi onu bilmek bile istemiyorum. Ben bu arabayı sana yıkatıp veririm abi. Evet. Ama arabanın genel anlamıyla herhangi bir şeyinde bir sıkıntı göremez.
Yok yok.
Bunun abi zaten koltukları beyaza yakın olduğu için biraz kir gösteriyor sanki.
Araba zaten yeni araba. Yeni araç. Kir gösterir aynen. Gösterir gösterir aynen.
Biraz kir gösteriyor. Onun dışında geniş multimedyası var. Sunroof'u var abi.
Zaten çocuğun istekleri bitmiyor ki. Yani olmazsa olmazı sunrooflu olacak.
Olmazsa olmaz mı?
E, tabii sunrooflu.
Olmazsa olmaz. Biraz da arkadaşla muhabbet edeyim. Abi seni videodan uğurlayıp arkadaşı alıyorum.
Tamam tamam.
Evet, aracın sahibi sen olacakmışsın Mustafa.
Evet.
Biraz da videoyu seninle devam etmek istedim. Arabaya kim biniyorsa video onunla. Baban da bu arada çok tatlı, çok sempatik bir insan. Ona da tekrardan saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. Mustafa biraz da yağmur yağışı var.
Evet.
Hani sen arabaya bakmak, sürmek istersen bak sür.
Abi ben sizi izliyorum zaten. Hani arabayı da gördüm, güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, hani fiyatta da anlaşırsak konuştuğumuz gibi.
Fiyatta ilan fiyatımız bu arada arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bir dört yüz değil mi?
Evet.
bir dört yüz ilan fiyatı yaptık. Arabanın bana gelişi daha pahalı. Onu, bunu söylemekte fayda görüyorum.
<laughs>
Biz bu arabayı aldığımızda bir beş yüze yakın bir fiyat ödemiştik. Tabii ki de araba piyasasının o zamanlar şey zamanlarıydı. Hani hype zamanlarıydı.
Pahalı zamanları.
Sıfırını bulamıyorduk. Toyota'da indirime gitmemişti. Şimdi Toyota arkadaşlar bayi fiyatlarında yüzde on indirime gitti. Hani ona rağmen fiyatlar hani buralara geldi. Yoksa fiyatları o zamanlar için söyleyeyim bir altı yüz elliden başlıyorlardı ta o zaman. O zaman için uygun fiyata bulmuştuk. Bayide araba yoktu. Bayi fiyatının bayağı altındaydı. Ama sonra gün oldu, devran döndü falan. Şu an bir dört yüze siz geldiniz. Yani arabada dediğimizin haricinde bir şey yok zaten. Ben bunu sana garanti ediyorum.
Hı hı.
Hani tabii ki de sünnettir diye bir pazarlık yapalım. Ama arabada bir eksi bulursan onu da düşmekten mutluluk duyarım. Ama arabada eksi bulamayacağını da adım kadar biliyorum.
Yani abi ben senin lafına güveniyorum. Arabada gayet temiz duruyor.
Teşekkür ederim.
Hani test sürüşüne bir şeye de gerek yok. E, arabanın zaten garantisi var. Sen de kefilsin zaten abi.
Öyle öyle.
Bir ekspertizden sonra inşallah bugün alırız.
Tamam. Fiyat olarak
Yani fiyat olarak bin üç yüz elli düşünüyoruz ama yani
bin üç yüz elli az olur yani. Çünkü ben sana eksiksiz bir araba veriyorum. Şimdi yani biraz eksiği olan bir araba olsa mesela şöyle desem, şunu yaptıracaksın, bunu yaptıracaksın, şunun masrafını, bunun masrafını düşeyim desem, öyle bir masraf söz konusu olmadığı için hani yapabileceğim bir ikram pazarlığı olur bu arabada.
öyle doğru.
Ben senden bir yirmi beş lira daha alayım. Hani bin üç yüz yetmiş beş yapayım.
bin üç yüz altmışa bin üç yüz
Vallahi ben senin de lafını yere düşürmek istemiyorum. Gerçekten motordan arabaya da geçmeni çok isterim. Ben sana yapacağımın en sonu, bak burada baban da burada. Abi yapacağımın en sonu bin üç yüz altmış beş.
yani
Gerçekten sen de beni daha fazla zorlama. Arabanın bana maliyeti gerçekten yüksek. Hani ben yapabileceğimi yaptım. Bak sen arabada herhangi bir eksik yok. Hiçbir şey yok. Ben senden otuz beş bin lirayı gönül rahatlığıyla pazarlık payı diye düşüyorum. Bu araba için bin üç yüz altmış beş lira beni kurtarır. Senin de emin ol ki bu arabayı alabileceğin en uygun rakamlar bunlar. En uygun rakamlar bunlar. Çünkü bayi fiyatlarına bakmışsındır.
yani evet.
Bayi fiyatları çok yüksek. Şimdi hani bayiden de sana farklı bir araba vermiyorum ekstra olarak. Hani bayideki arabayı alacaksın, sadece bu onun sekiz bin kilometreye gelmiş hali. Ve ben sana iki yüz elli bin lira ikram yapmışım. Yani bayiye git iki yüz bin lira, iki yüz elli bin lira daha fazla para vereceksin. Yani en dolusu adına konuşuyorum. Bu arabada yani yeni nesil olmayan hiçbir şey yok. Araba da güzel, hatası boyası değişeni yok. Hani ekspertize sokalım. Hani ekspertizde dediğim haricinde bir şey çıkarsa ben sende senin istediğin kadar pazarlık yapmaya hazırım. Dediğim gibi arabayı almak istemezsen de her şeyi de karşılamaya hazırım. Ama ben arabama güveniyorum. Sen de bana güven. Güzel bir araba aldığını söylüyorum sana. E, güzel bir araba için de benim söylediğim para açıkçası makul.
Anlaşalım, bin altmış beşe bin üç yüz altmış beş pardon.
Anlaşalım mı? bin altmış beş, bin üç yüz altmış beş. Aradaki üç yüzü silecek sandım, çok korktum.
<laughs> Pardon.
bin üç yüz altmış beş arkadaşlar arabamız satılmıştır. Evet, Toyota Corolla gerçekten bizde bayağıdır vardı galiba bu araba. Bu arabayı rafa koymadık. Bir ara koyduk çektik. Açıkçası gittiğine çok da üzülmediğim bir araba. Yeni ticaretlerde arkadaşlar görüşmek üzere diyoruz. Seninle bir ekspertize gidelim.
Tamam.
Ekspertizden sonra inşallah her şey okeyse satışı da gün içinde gerçekleştirebilir miyiz?
İnşallah satışı yapalım. Evet.
Abi saat durumumuz nasıl?
Gerçekleştiririz.
Satış yapabilir miyiz bugün? Satışı da yaparız. Okey, bugün satışı da gerçekleştiririz. Araba size, para da bize artık hayırlı olsun diyebiliriz. Abi gelin size şöyle bir son veda pozu verelim. Şahin abi ve Mustafa, çok teşekkür ederim.
Mustafa. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok kaliteli insanlarsınız. Çok tatlı insanlarsınız. Videoya da eşlik ettiğiniz için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Alım serilerinde insanlar yardımcı oluyor ama biz araçları satarken bir türlü video çekmiyorlar.
Biz teşekkür ederiz.
Canımızı sıkıyorlar ama bu durumdan bizi kurtardığınız için teşekkür ederim. Bugün ikide iki yapıyoruz.
Bugün şimdi ben esnaflıktan gelmeyeyim. Esnaf esnafın halinden anlar.
Sen esnafsın. Çok teşekkür ederiz abi. Esnaf esnafında. Ne esnafısın abi?
Berber.
Berbersin.
Berber.
Neredesin abi?
Çengelköy'de.
Abi yolumuz büyük ihtimalle düşmez ama düşerse kesinlikle dükkanındayız.
<laughs> Beklerim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
<laughs> Beklerim.
Toyota Corolla Şahin abime ve Mustafa'ya hayırlı uğurlu olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağda solda çıkan Instagram hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Satılık araçlardan haberdar olabilir ve araçlarınızı bize satabilirsiniz diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Biz şimdi ekspertize geçelim.
Ve sizi de takip ediyormuş ha.
Evet. Ta ne güzel.
Hem de nasıl? Aynen yani biz bu aracı size geldik.
Videoda oynamak da nasipmiş bak, gördün mü?
Evet.
Yani sizin videoda çıkmak da nasipmiş. Çocuk sizi takip ediyordu. Evet. Yani.
Vallahi hayırlısı olsun.
Videonun linki geldi, bir baktım küçük burjuvazi yazıyor. Dedim şaka herhalde.
Vallahi, vallahi çok güzel bir araba aldınız. Ekspere sokun. Uzun sene yani beş sene altı sene gönül rahatlığıyla binsin sıkılana kadar, usanana kadar.
Aynen aynen. Aynen.
Hani Ya motordan buna da bin, emin ol ki en kral motordan daha güzel havası var.
Yani Yeter ki motordan insin.
Hani şey içinde düşünüyorsan o iş içinde her türlü çok daha klas ve kral olduğunu düşünüyorum ben. Bir kere her işini görür yani.
Evet.
Ya motor sen trafiğe takılmayacağım, trafiğe takılmayacağım diyorsun da şunda ufak bir Cengiz açarsın, yayvan yayvan git, yemin ederim motordan in. Ben motor sürdüm abi, kışın binilmiyor, yazın binilmiyor. Nasıl ne menen
Ya, ya,
Vallahi
bir alet.
yani, yani
Yazın yanıyorsun, kışın donuyorsun. Ben anlamadım o aleti yani.
Yani Allah seni inandırsın, dün akşam camda bekliyorum.
kışın çok zor.
Ya bu çocuk gelmedi, saat on buçuk oldu dedim. Tam arayacaktım, hanım dedi ki ya arkadaşına gitti. Ya dedim niye haber vermiyorsunuz bana o zaman? Ben camda bekliyorum ki çocuk nerede kaldı diye. Yani aklım onda kalıyor.
Kalır abi.
Aklım onda kalıyor. Deli oluyorum.
Ben motor aldım, annem şey yaptı. Hani bunu satmazsan sana hakkım helal değil. Bak o kadar araç ticareti yapıyoruz abi.
Ya ben de aynısını dedim kaç defa, yani artık ben sana arabanı alacağım dedim, bırakacaksın motoru dedim.
Sa- Hak helal etmemelere kadar geldi biliyor musun?
Yani ben yalvarıyorum. Ben yalvarıyorum. Ben yalvarıyorum.
Ben ben diyor sana hakkımı helal etmem diyor. Sat diyor. Ben çekilişle verdim motoru.
Ya yapacak çare yok.
<laughs> Ben artık uğraşamıyorum kadının diliyle yani.
Şimdi hani yani bir oğlum bir kızım var. Hani hiçbirinin tırnağına bir şey de değsin istemiyorum ama ama yani yapacak bir şey yok abi.
Allah bağışlasın abi. Kim ister abi?
Yani motorla aklım gidiyor.
Abi kimin gitmez abi?
Aklım gidiyor. Yani ben mesela kaza geçirdik, kamyonun altına girdik.
Kimin gitmez? Allah ge- geçmiş olsun.
Ondan sonra ben araçtan bile soğudum. Hani ben şoförlük unuttum gitti yirmi.
Sen daha saldın gitti yani.
E, saldım gitti, yirmi yıl oldu. Ben arabayı bilmiyorum.
E sen götüreceksin getireceksin artık yani.
Evet, bir önceki arabanın şoför koltuğuna bile oturmadı, o kadar söyleyebilirim.
O kadar söylüyorsun. Onu da sen sürüyordun galiba.
Evet.
E artık yapacak bir şey. Birinin de bu işi devralması lazım diyor.
E, on, onda o onda Civic aldıydık işte. Yani e, iki bin
Kaç model?
iki bin on beş F B yedi kasaydı.
on beş. O da o da o da o da o da fulldü. O da güzel bir kasaydı.
O da güzel araba.